Ahtapotlar. Bir ahtapotun üç kalbi vardır. İki kalp solungaçlara kan pompalamakla görevliyken, üçüncü ve daha büyük olan sistemik kalp kanı vücudun geri kalanına pompalar. Ayrıca ahtapotların kanı bizimki gibi kırmızı değil, mavidir. Ahtapotlar inanılmaz zeki canlılardır. Ancak zekaları sadece merkezi beyinleriyle sınırlı değildir. Her bir kolunda kendi başına hareket edebilen ve karar verebilen bağımsız bir mini beyin bulunur. Derilerindeki özel pigment hücreleri sayesinde sadece saniyeler içinde renklerini, dokularını ve hatta desenlerini değiştirebilirler. Bu yetenekleri avcılardan saklanmalarına veya avlarını şaşırtmalarına olanak tanır. Ahtapotlar omurgasız canlılardır. Bu yüzden esnektirler. Bu esneklik onların inanılmaz küçük ve dar alanlara sığabilmelerini sağlar.